Hoş bulduk Sayın Cengizhan Cevahiroğlu.
Teşekkür ediyoruz. Hocam biz millet olarak inşaat, kavga, kaza, düğün izlemeyi seviyoruz. Ama özellikle böylesine felaketlerde sıkıntı büyük. Çünkü duman oluyor, patlamalar devam ediyor. Bir yandan da meraklıyız hocam. Öncelikle bugünkü bu patlamayla birlikte dumanın tehlikesi nedir? Yani biraz bize bundan bahseder misiniz? Bir kimyasal tesis, yani havai fişek fabrikasında patlama sonrasında oluşan o duman neleri içeriyordu hocam?
Şimdi şöyle söyleyelim, yani işin aslı bu tip olaylar başlamadan evvel önce patlamadan korunma dokümanı diye çoğumuzun adlandırdığı bir takım önlemler alınır. Bu önlemler patlamanın oluşmasını engelleyecek şekilde dizayn edilir ve oradaki kişilere bu konuda eğitim verilerek herkesin bilinçlenmesi sağlanır. Daha doğrusu bu tip yerlerde çalışanların çok daha bilinçli olması gerekir. Çünkü patlayıcıların içindedirler ve bunların her birinin özel çalışma özellikleri olması lazım. İzinleri ya da yetkileri, da sertifikaları dediğimiz sertifikalar. O yüzden bilinçsizce yapılan her şey patlamaya açık bir sonuç doğurabilir. Mesela bu tip kazalar meydana gelir ama bu tip kazalar meydana gelirken bu tip kazaları meydana getiren kimyasalların ne gibi özellikler taşıdığı konusunda da bilgi sahibi olmak lazım. Örneğin buradaki kullanılan birçok kimyasal patlayıcıların hepsi piroteknik dediğimiz, daha doğrusu organik ve anorganik metal tuzlarının meydana getirmiş olduğu karışımlardan ibarettir. Şimdi metal oksitler bir tarafa, bunlar çünkü metal yangını gibi özellikler taşıyacaktır. O yüzden dumanların renkli olması bu metal oksitlerinin ortamda örneğin baryum gibi metallerin tuzları yeşil renk görünecektir. Potasyum pembe renkli, sodyum sarı renkli, lityum kırmızı renkli gibi böyle birçok renk gösteren dumanlar meydana getirir ki bunlar tabii metal oksitlerin havada oksidasyonundan oluşur ve alevin içerisinde göstermiş olduğu absorpsiyonlar ve renk ışımalarına yol açar. Ama bunun yanı sıra organik maddelerin, yanıcı maddelerin işte barut dediğimiz o özellikteki patlayıcı kimyasalların da içeriğinde sülfür, kükürt, karbon, işte sülfür dediğimiz şey havada oksijenle birleşerek yanarak SO2 dediğimiz zehirli gazları oluşturur. Bunun yanı sıra karbon Partikülleri de buradaki işte barutun diğer kısmını oluşturan kısımdır ki bunlar havada yandıkları kısmı, çünkü fazla oksijen bulamayacaklardır. Yandıklarında da karbon monoksit ve karbon partikülleriyle birlikte ortamda siyah ve zehirli dumanlar meydana getirecektir. Bunun yanı sıra bu propellantları sadece burada değil, bunların içerisinde bir de amonyum tuzları da vardır.
Evet.
Bunlar da amonyum nitratlar mesela biliyorsunuz Hatay'da da böyle bir gübre, amonyum nitrat gübresi patlamıştı. Aynı özellikler bunlar bu şeylerin içinde de kullanılmaktadır. Ve dolayısıyla bunlar da aynı karakterde ortama azot atmosferlerine amonyak gibi gazların salınmasına yol açacaktır.
Evet. Peki hocam şimdi kükürt dioksit dediniz, birçok özellikleri ayrı ayrı saydınız. Şimdi bunu soluyan bir insan da ne gibi etkileri olur? Yani zehirlenme olur mu? Akciğer kanseri Allah korusun uzun vadede. Yani bu dumandan neden kaçınmalıyız? Bize vücudumuza zararı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bunların vücudumuza zararından çok daha çok önce solunum sistemleri tahribat görür. Yani burnumuzdan tutun da bronşlar ve akciğerlere kadar olan bölgede nemli olduğu için SO2 gazı burada sülfüroz asitlerine dönüşür ve dokuyu tahriş eder, tahrip eder. Yani buralarda lezyonlara yol açar. Bunu önlemenin aslında çok basit şeyleri de vardır. Biz laboratuvarlarda böyle bir takım gaz yayınımlarında hemen basit önlemler de yapabiliriz.
Ne yaparsınız hocam?
Örneğin maskemiz, mesela kullandığımız maskeyi evlerimizde hepimizin hemen hemen bir kabartma tozu vardır.
Evet.
Kabartma tozunu suda çözerek bu şeyleri ıslatıp, yani maskeyi ıslatıp burnumuza tekrar taktığımızda aslında o SO2 gibi gazı nötralize eder. Yani dolayısıyla gaz nötralize olduğunda suda çözündüğünden dolayı vücudun oksijen aldığımız solunum organlarımızın yüzeylerine herhangi bir şekilde etkisi azalacak şekilde bir duruma dönüşür.
Evet.
Dolayısıyla bunu önce önlemiş oluruz. Mesela bunun yerine klor gazları da vardır, karbon monoksit de vardır. Bunlar maskelerimizi en azından bir 24 saat ıslak ve bu maddeyle, yani bir karbonatlı suyla ıslatmış vaziyette tutarsak en azından bunun etkisini azaltırız diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu en basit, en kolay, en pratik çözümdür. Böyle davranarak en azından bu etkileri azaltacak şekilde solunum yaparak tehlikeyi biraz daha azaltmış oluruz.
Peki
Tabii ki bu gazlar havadan olduğunda yere doğru çökmeye başlayacaktır belirli bir zaman sonra.
Doğaya karışacaktır.
Evet, çok yakın bölgedeki ilçede, işte Hendek'te, bölgedeki diğer köylerde yaşayanlar için var mı bir tavsiyeniz?
Buyurun.
En azından birkaç gün farklı bir bölgeye mi gitsinler? O bölgede yetiştirdikleri ürünleri yiyebilirler mi? Çünkü bu çökme durumu da olacak hocam.
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bu patlamanın ben ilk şiddetini duyduğumda en azından 40-50 kilometrelik bir mesafeye etkili olduğunu görüyoruz. Yani bu etki de şunu demektir, bu gazı aslında çok iyi etrafa dağıtmış. Fakat dağılması da konsantrasyon düşüşlerine yol açtığı için buradaki etkinliği azalacaktır. Ama yine de kısa bir süre içerisinde, çünkü bu gaz yere çökecektir ama bu tedbiri en azından birkaç gün ıslak şeylerle, maskelerle dolaşmak faydalıdır. Ve bu hiç olmazsa bu etkiyi azaltır. Tabii ortamda suyla, nemle sabahları örneğin o bölgeler nemli olmakta, nemle birlikte yere karışacaktır. Yani büyük olasılıkla ben o şekilde düşünmekteyim.
Evet. Kuzeyden rüzgarla beraber Akdeniz'e doğru gitmesi söz konusu olabilir mi?
O açıdan tabii
En azından daha güneye doğru.
öyle bir şey o kadar taşınacağını, o gazların taşınacağını zannetmiyorum. Yani bu bir yanardağ bile değil.
Havadan ağır mı hocam bu gazlar?
O şey o kadar yüksekten gazın molekül ağırlığı çok yüksek.
Evet.
Çok fazla da uzağa gitmesi de mümkün değil. En fazla 100-150 kilometre öteye taşınabilir. Orada çok fazla geçeceğini tahmin etmiyorum.
Son hocam sorum da şu olsun. Böylesine yangınlarda veya sıradan bir bina yangınında da aslında farklı dumanların çıktığını görüyoruz hocam. Kimi zaman beyaz, kimi zaman işte sarı alevleri görüyoruz. Kimi zaman kapkara duman çıkıyor ama binalarda ne olduğunu bilmiyoruz. Ama merak da ediyoruz. Acaba yangını izlerken veya yangına yaklaşmak bizler için ne kadar sakıncalıdır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın siyah dumanlı çıkıyorsa bu fazla oksijen bulamadığı için karbon partiküllü, karbon monoksit üreten bir yangın türü demektir. Kısaca o şekilde tanımlayabiliriz. Beyaz duman aslında bir takım bu tip binalarda su buharını temsil ettiği kadar SO2 gazına da benzer bir gaz üretiyor şeklinde de tanımlanabilir. Eğer gaz yeşilse bu klor gazı gibi düşünülebilir. Bu açıdan bunları dikkate almak lazım ama yangındaki renk kırmızıysa, yani yangının sıcaklığı, ateşi düşük demektir. Ama maviye doğru kaydıkça, yani renk daha parlak renklere doğru gittikçe yangının en tehlikeli safhaları ortada söz konusudur ve sıcaklığı da oldukça yüksektir diğerine karşı nazaran diyebiliriz.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Böylesine felaketlerden Cenab-ı Allah memleketimizi korusun ama bilinçli olmakta fayda var. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sakarya Üniversitesi'nden Fizikokimya Bölümünden Profesör Doktor Murat Teker bizleri bilgilendirdiğiniz için.